Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ozan ve Esra birbirlerinden uzak durmaya çalışsalar da içine düştükleri durumlar onları yan yana getirmektedir. Diğer yandan Ozan'ın boşanma kararını hazmedemeyen Çağla, manevralarla Ozan'ı vazgeçirmeye çalışır ama Ozan ne olursa olsun Çağla'dan bir an önce boşanacaktır. Çınar'ın Ayaz'la birlikte kurduğu oyun, Ozan'ın hiç beklemediği bir anda gerçeklerle karşı karşıya gelmesine neden olmuştu. Ozan duyduklarından sonra büyük bir şok yaşamıştı ve Esra ile yüzleşince ortalık iyice karışacaktır. Ozan Atlas'ın gerçekten babası olduğuna dair test yapar. Atlas'ın gerçekten kendi oğlu olduğunu Ozan öğrendiği an dizide işler iyice karışacaktır. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.